ماما أين بدك؟
Nadia Gülenay.
İyi ki burada beraber Noel
Teşekkür ederiz.
Yaşadığımız deprem felaketi gerçekten büyük bir felaketti bizim için. Tabii kiliselerimiz yalnız değil, bütün ibadethaneler gibi kiliselerimiz de maalesef tahrip oldu. Şu anda bulunduğumuz Aziz George, İskenderun'daki Aziz George Kilisesi'nde depremden sonraki Noel etkinliğini kutluyoruz çocuklarımızla birlikte. Burada bir etkinlik tabii yaptık. Bu etkinlik her sene çocuklarımıza geleneksel olarak dağıttığımız Noel hediyelerinden kaynaklanıyor. Birazdan burada bütün evlatlarımıza, çocuklarımıza bu hediyeler dağıtılacak. Yarın da bayram kutlaması, Noel bayram kutlaması yine burada, her ne kadar bu kilise biraz tahrip olduysa da ama ayin yapabilecek bir pozisyonda burada Noel bayramını kutlayacağız. Ben bu vesileyle Yaşadığımız depremden dolayı kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ve şu anda sıkıntı içerisinde olan bu bölgedeki, Hatay'daki ve diğer deprem yaşayan bölgedeki insanlarımıza Rabbimizden yardım ve şifa diliyorum. Bu bayramın tüm insanlığa, tüm insanlığın mutluluğuna, barışına, kardeşliğine, özellikle acı çeken bölgelerde, savaş içinde olan bölgelerdeki tüm insanlarımıza huzur, sağlık, bereket ve mutluluk getirmesini diliyorum.